Ukrayna'nın Avrupa'ya açılan kapılarında yoğunluk devam ediyor. Kadınlar, çocuklar ve yaşlılar akın akın bilinmeyene doğru gidiyor. Kanal 7 Haber'den Ensar Durmuş, Polonya sınırında yaşanan drama tanıklık etti.
Ben geliyor şimdi Lviv. Sonra gitti Polonya.
Çocuklar, yaşlılar, kadınlar, savaşın göçe zorladığı binlerce kişi yine yollarda.
Ukrayna'nın Polonya sınırında kilometrelerce uzayıp giden araç kuyrukları var. Savaşın mağdurları bir an önce Ukrayna'dan çıkmak için sabırsızlıkla bekliyor.
Sınır kapıları hareketli. Ukrayna'nın Polonya'ya açılan Rava-Ruskaya sınır kapısı onlardan biri.
Bakın, Ukrayna'dan kaçmaya çalışan yaşlı bir çift var. Onlarla da konuştuk. Onların da gözleri dolmuş durumda çünkü yıllardır yaşadıkları yeri terk etmek zorunda bırakıldılar.
Çocukları da öldürüyorlar. En acısı da bu.
Sadece üzerimdekileri aldım çıktım. Bir de valiz var, o kadar.
Savaş mağdurları belirsizliğe doğru yol alıyor. Geride her şeylerini bırakarak.
Yarım saatte valizimi topladım, çocuğumu giydirdim, yola çıktım. Ukrayna'dan ayrılmak çok zor.
Kucağımızda çocuklarla düştük yola. Bu o kadar acı bir şey ki ona bunu nasıl anlatacağım?
Çocuklar doğdukları toprakların, çocukluklarının geride kaldığının farkında bile değil. Annelerinin kucağında ya da pusetlerdeki görüntüleriyle dünyaya bir kez daha minik dünyalarının büyük mağduriyetini anlatıyorlar.
Durum şimdilik sakin ama ne olacağını bilmiyoruz.
O bilinmezliğe doğru yola çıkan binlerce yaşlı ve çocuk, onlardan daha zor durumda olanlar var. Savaş ortamında şartları ağırlaşan engelliler.
Ukrayna'nın Polonya sınırında tam anlamıyla bir insanlık dramı yaşanıyor. Binlerce kişi günlerdir Polonya'ya geçmek için, savaştan kurtulmak için bu noktada toplanmış durumda. Çocukları görüyorsunuz. Gerçekten hava da çok soğuk. Bakın, bir tane bebek annesiyle birlikte. Onlar da Harkov'dan sınırı geçmeye çalışıyorlar. Onlar savaşın mağdurları, günlerdir yoldalar ve sonunda da Ukrayna'yı Polonya'ya bağlayan sınır kapısına ulaştılar ve birazdan da Polonya'ya geçerek savaştan uzaklaşmak istiyorlar.
Polonya'ya Ukrayna'dan son 24 saatte 106 bin kişi giriş yaptı. Buradan diğer Avrupa ülkelerine gidecekler. Kuyruklar ülkenin tüm sınır kapılarında aynı. Birleşmiş Milletler 1,5 milyondan fazla Ukraynalı'nın komşu ülkelere geçtiğini açıkladı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.